Merhabalar, nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Bugünkü günlük bakımınızı yapalım. Kanalımın abonelerine niyetlerimi alıyorum. Aşkta, işte, sağlıkta bir günlük süreçte ne gelişmeler olacak? Bir bakalım arkadaşlar. Sizler de niyetlerinizi alın. Açıklama kısmına da bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım. Alın niyetlerinizi bir bakalım. Ne gelişmeler var? Kanalımın abonelerine niyetlerim. Evet arkadaşlar. Bekliyorsunuz. Neyi bekliyorsunuz? Bakın burada yeni bir durum yaşanmış. Ayrılık konusu. Yüreğinizde bir sızınız var. Yani bu insanı çok seviyorsunuz. Hala çok seviyorsunuz ama bir süreç gözüküyor burada. Ayrılanlar için özellikle aklınızdaki kişinin sizinle alakalı da güzel düşünceleri var. Bu süreç yaşanıyor ama iki tarafında üzgün olduğunu görüyorum. Bu kişi size adım atacak, uzatmak istemeyecek bu durumu, gözlemliyor sizi. Alışmış arkadaşlar sizin varlığınıza, sizinle konuşmaya, size ihtiyaç duyuyor yani bu insan. Yeni ayrıldıysanız, eğer ki bu süreç yeni olduysa kesinlikle uzatmak istemeyecek. Ama çoktan beri bekliyorsanız bu insanı yakın bir süreçte bir iletişim kurulacağını görüyorum. Özleme girmiş ya da siz ona çok iyi geliyorsunuz, bunu anlamış. Evet, burada bir kızgınlık var. Neye karşı bir kızgınlığınız var? Bakın enerjinizi düşüren bir insan var etrafınızda, iş çevrenizde ama bu kişi kesinlikle anlaşamıyorsunuz. Uyum içinde olamıyorsunuz bu insanla. Arkadaşlar siz kariyerinizde yükseliyorsunuz ve bu yükselmeler olurken de bu gibi sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Hani sanki hayat sizi bir şekilde sınıyor gibi. Hani bu iş konularında da önünüze bu gibi sıkıntılar çıkarsa benim bu dediğim aklınıza gelsin. Sakin olmaya çalışın. Sizde çünkü hiçbir sıkıntı gözükmüyor. Karşı tarafta bir böyle bir kendisini farklı gösterme çabası var. Ya da işte sizi kıskanıyor. Görüntünüzü, duruşunuzu ya da başarınızı kıskanıyor. Bu gibi kişilere fırsat vermeyin. Hiçbir şey yapmayın ya da onunla aynı şeye girmeyin arkadaşlar. Kesinlikle hiçbir şey de yapamaz. Evet, Hayal ediyorsunuz. Burada hayal kurduğunuzu görüyorum. Özlem duyduğunuz şeylere karşı hayal kuruyorsunuz. Yani kafanızda tekrarladığınız düşünceler var. Bu kendi halinizde kaldığınızda daha çok oluyor arkadaşlar. Ve bir para bekliyorsunuz. Bu para çoktan beri beklenilen bir para. Kimileriniz aldı arkadaşlar. Bana özelden yazıyorsunuz. Hani abla sonunda geldi. Hani satışta olan bir malımız vardı. Bu satıldı ya da paramız geldi gibi. Çok seviniyorum. Yorumlara da yazıyorsunuz. Hepinizinkini de ayrı ayrı okuyorum arkadaşlar. Bakın burada bir para sevinciniz var. Her zamanki dediğim gibi bazılarınızınki hemen oluyor. Yine böyle bir durum olacak. Bazılarınki de yakın bir süreç arkadaşlar. Bu çünkü günlük bir bakım. Niyetimizi öyle alıyoruz. Evet, şeytanca birisi var ya. Burada nasıl desem ya. Sizin bir durumunuzu engellemiş bu kişi. Bir düşman var arkadaşlar. Sizin bir olacak işinizi engellemiş. Bakın çok net çıktı. Belki de bir yer alacaktınız. Belki de bir şeyin satılması vardı ya da yeni bir durum vardı. Bilemiyorum nedir sizin hayatınıza göre. Bir kişi engel koymuş. Yani bunun olmasını istememiş. Bir kişiden dolayı sorun yaşanmış. İşte bu saydıklarımla alakalı bir engelle mi karşılaştınız? Yani olmasını istediğiniz neyse bakın hayatınızda. Çünkü bu genel bir bakım. Kalabalık yani burada enerjiler hissediyorum arkadaşlar. Ne olmasını istediğinizde bir engelle karşılaştıysanız bu bir kişiden dolayı olmuş. Evet. Burada kim olduğunu anlayacaksınız. Birisi size engel olmuş çok istediğiniz bir konuda. Ama siz yine bu yarım kalan işinizi tamamlayacaksınız bu kişiye rağmen. Evet canlarım. İlahi adalet çok güzel çalışıyor sizde. Kesinlikle arkadaşlar size yanlış yapan kendine yapar, kendi ayağına sıkar. Yani burada etrafınızdaki bir hazımsızlıklar var. Yakın çevrede de var bakın arkadaşlar, yakın çevre ilişkilerinde. Sizler bunu hissedersiniz kimler olduğunu, iş ortamında olsun, yakın çevrenizde olsun. Kesinlikle sezgileri çok açıksınız. Bu sıralar sezgileriniz çok açık. Ama arkadaşlar kim ne yaparsa kendine yapacak. İlahi adalet sizde çok güzel işliyor ve burada dua edin. Sıkça dua edin. Yani dualarınızın önü de çok açık. Evet, duygusal anlamda sadece ben sizi durgun görüyorum ya da bekleme enerjisinde görüyorum. Bu durum düzelecek arkadaşlar. Bakın bu dediğim hepinize uymayacak ama kesinlikle bak yeni ayrıldıysanız bir de uzun süreden beri Bu insanla görüşmüyorsunuzdur ama hissediyorsunuzdur. Şu sıralar her zamankinden farklı bir hissiyata girdiyseniz, olur olmaz yerde bu insanı çok düşünmeye başladıysanız bilin ki bu insandan adımınız geliyor. Ve rüyanıza da girmiş olması lazım. Üst üste rüyanıza da geliyor gibi bu kişi. Çünkü o da sizi hissediyor arkadaşlar ve aynı şeyleri o da yaşıyor. Yani birbirinizin enerjisi birbirinize geçmiş gibi. Ve arkadaşlar haksızlığa uğradıysanız zaten burada mesela aldatılma gibi konular, bu gibi durumlardan ayrıldıysanız bunları demiyorum zaten. Bunlar için değil yani arkadaşlar bu dediklerim. Ama kesinlikle kader çizginizde bakın, bunu yaşayanlar için özellikle söylüyorum. Yeni bir insan size bütün her şeyi unutturacak. Yani hatta bu insan belki hayatınıza girdi. Bu haksızlığı yaşamış olabilirsiniz bu dediğimi ama yeni bir insan da hayatınıza girmiş olabilir. Güven sorunu da yaşıyor olabilirsiniz. Çünkü insanlar geçmişlerini kolay kolay unutamaz arkadaşlar. Hele olumsuzlukları. Haklısınız da ama herkes aynı değildir. Hislerinize güvenin derken bunu demek istiyorum. Hisleriniz size yolunuzu gösterir arkadaşlar. Sezgileriniz de açık olduğu için az çok bir şeyleri hissederiz arkadaşlar. Yani olumsuzluklar. Eğer içinizde bir kuruntu, bir şüphe varsa zaten bu olayda bir sıkıntı vardır ya da bu insanda. Bu arkadaşlıklarda da böyledir. Bir şeyler bize hissedilir arkadaşlar. Olayları hissederiz yani. Olumlu mu, olumsuz mu? En ufak bir tereddütünüz varsa yeni tanıştığınız insanda ona göre tanıma sürecine girin. Hayatınıza tam anlamıyla almayın. Çünkü korkularınız var. Ben burada bu korkuları yaşayanlarınızı görüyorum. Bakım çok net arkadaşlar. Ve bir araya geleceksiniz. Değer verdiğiniz insanlarla bir yerlere gideceğinizi görüyorum. Çalışıyorsanız işten sonrası için. Ama şu sıralar böyle kendi halinizde kalmak isteyebilirsiniz. Yani duygusallık yaşayanlar için özellikle. Mesela tek kalmak isteyebilirsiniz. Çalışıyorsanız hemen evinize gelmek isteyebilirsiniz. Uyumak isteyebilirsiniz. Biraz durgunluk hissediyorum arkadaşlar. Enerjilerde de düşüklük var gibi. Kalp kırgın. Bakın kalp o kadar net çıkıyor ki. Yani arkadaşlar kalp ortadan kırılmış, yani ayrılmış. Kalp kırgınlığı var ama güzel bir haber olacak. Bir gelişme yaşanacak bu durumla alakalı ve sevineceksiniz. Enerjinizi yüksek tutun, pozitif olun arkadaşlar. Bakın bu dediğimi sakın unutmayın. Ne yaşadıysanız şu günlerde, yeni süreçlerde yani geçici. Yani düzelecek. Maddi konuda sıkıntı yaşadıysanız düzelecek. Sevdiğinizde sıkıntı yaşadıysanız düzelecek. Hani bir süreç var burada, kısa bir süreç sanki. Ama etrafınızda dönen Bir gizli düşman var etrafınızda dönen. Bu kişi kıskançlık yapıyor. Bilemiyorum arkadaşlar, bu kişi kimdir? İletişimde olduğunuz bir insandan hayal kırıklığı göreceksiniz. Bu bir arkadaş ama yeni bir arkadaş gibi. Bakın, yeni bir arkadaş hayatınıza eklendiyse bu kişi gibi. Yeni insanlara pek böyle şey yapmayın ya da para muhabbetlerine girmeyin. Yeni tanıdığınız birisine. Birisi sizden bir şey isteyebilir. Ama yeni tanıdıysanız sakın böyle para muhabbetlerine girmeyin arkadaşlar. Burada bir uyarı var. Yeni tanıdığınız ya da insanlar, yeni hayatınıza giren insanlara biraz temkinli olun ya da. Bu bir uyarı olarak geldi. Hani bir zarar görmezsiniz ama arkadaşlar güvenmeyin diyor yani bakın. Hemen birine güvenmeyin diyor. Özellikle yeni kişilere. Evet canlarım, iş hayatınızda güzel gelişmeler gözüküyor. Kariyerinizde yükselme var ve bir toplantı mı var burada? İşle alakalı böyle bir önemli bir konular olacak. Bu toplantı sizin için de önemli gibi. Belli bir kararlar alınacak. Sizinle alakalı bir yol gözüküyor. Terfi mi istediniz? Tayin mi istediniz arkadaşlar? Yani bir şey var burada ve çok sevineceksiniz. Ama sizin isteğinizle olacak bu durum. Evet, bir yüzleşme var ya. Birisi sizle yüzleşmek istiyor. Sorunlarını, sıkıntılarını anlatmak istiyor. Sanki size açılamamış, nedenlerini anlatamamış ve sizin aranızda bir sorun olmuş. Kimdir arkadaşlar? Böyle kiminle bu durumdasınız? Kendisini açıklamak isteyecek ya da bir aranızda yanlış anlama var, bunu düzeltmek isteyecek. Hanenizin içinde eşinizle bir sorunuz varsa bu düzelebilir arkadaşlar. Biraz eskilere takılmayın. Yaşanmışlıklara çok kafayı yormayın. Olumsuzluklara. Geçmişi geçmişte bırakabilirsiniz. Bu durumu toparlayacaksınız. Demek ki sıkıntılar var ya da karışık durumlar var. Ailesel evli olanlar için bu durumu toparlayabilir misiniz? Ama geçmişi biraz gündeme getirmeyin diyor arkadaşlar. Ve devam eden beraberliklerde de görüşmeler var. İki yürek bir araya gelmiş, kafa dengi olarak görünüyorsunuz arkadaşlar. Daha da iyi olacak ama sevdiğiniz insan işkolik sanki. Hani iş odaklı olabilir. Biraz bundan şikayetçi olabilirsiniz. Ama şu zamanda da çok önemli arkadaşlar. İşte bunun da bir dengesini kurmak lazım. Gerek sevdiğiniz insan biraz da sizden derken bu beraberlik daha güzel olabilir. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.